Başlayalım. Buyurun başkanım.
Sayın Belediye Başkan Yardımcı, değerli belediye meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli kamuoyu, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, Kepez Belediyesi'nin, Kepez Beldesi'nin en büyük sorunu, kireçli su sorununu yapmış olduğumuz arıtma tesisimizle son buldu. Ve 28 Ekim Perşembe günü şebekemize suyu vererek halkımızı kireçli su derdinden kurtardık. Evet, yüksek kireç. Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki Kepez Belediyesi'nin kullandığı, Kepez Beldesi'nin kullandığı su havzası Opel Ekşi'nin arka tarafındaki su kuyularından çekilerek buradaki ham su deposuna gönderiliyordu. Burada hafif bir klorlama ve ilaçlama çalışmasının ardından şebekeye veriliyordu. Tabii ki kuyu suyu olduğu için de yüksek kireç içeriyordu. Hatta yapmış olduğumuz ölçümlerde 54 sertlikte bir su karşılığı, analiz karşılığı çıkıyordu. Bu çok büyük bir kireçti. Hem sağlık adına kullanımında sıkıntı yaratıyordu. Beyaz eşyaların arızalanması noktasında problem yaşıyordu halkımız. Ayrıca da hanımefendilerde tabii ki bataryalar, lavabolar, klozetler bu noktadaki kirecin büyük bir sıkıntısını yaşıyordu. Yapmış olduğumuz içme suyu arıtma tesisimizle artık bunu son verdik. Şu anda şebekemizde arıtılmış su var. 28 Ekim Perşembe günden itibaren ve ben size tesisin özellikleriyle ilgili de kısa bir bilgi vermek istiyorum. Geldiğimizde aktif 7 tane su kuyumuz vardı. Artan nüfusu karşılamak üzere 2,5 yıllık süreç içinde 3 tane daha su deposu kuyusu yaparak totalde 10 tane kuyudan ham suyu tesisimize gönderiyoruz. Oradan tesisin kum filtreli havuzuna gelip öncelikle kumlar çökertilip ardından ters ozma sisteminde 2 üniteden oluşan bir arıtmamız var. Arıtmanın bir tanesi 1 saatte 180 metreküplük su arıtıyor. İki ünite olduğu için saatte 360, 24 saatte de 8 milyon 640 metreküp suyu şu anda Kepez'e verebilecek kapasitedeyiz. Bu demek oluyor ki yaklaşık 80 bin nüfusun karşılayabileceğini bu tesisin gösteriyor. Ben tesisin kazandırılmasında emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii ki Burçin kardeşime, belediye meclis üyemiz, onu ekibimiz tarafından bu konuda görevlendirilmişti, bana yardımcı olma konusunda. Burçin kardeşimle birlikte uzun süreçli bir yolculuğa çıktık ve bunu başarıyla sonuçlandırdık. Ben belediye başkan yardımcımıza, belediye meclis üyesi arkadaşlarıma, tüm partili meclis üyesi arkadaşlarıma, ayrıca tabii ki bürokrat kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Kepez'in en büyük su sorunu Yapılmış olan arıtma tesisiyle çözümlenmiş oldu. Hatta şunu büyük bir gururla söyleyebilirim ki bu tesis Türkiye'deki ilk üçte olan bir tesis. Evet, büyük bir gururla söylemeliyim ki bu tesis şu anda ülkedeki tesislerin içinde ilk üçte olan bir tesis. Kepez'e, bölgemize hayırlı olsun diyorum. Ve şimdi hep birlikte tesisi gezeceğiz. Canlı yayındayız herhalde. Buyurun, ben sizi burada önde basın mensuplarını alalım o halde. Oldu mu? Tam içeriye girelim, tesise girelim. Hem oradan itibaren anlatalım. Evet değerli arkadaşlar, kuyulardan gelen su sol tarafta bulunan ham su deposuna gidiyor. Ham sudan gelen su hat ile kum filtreli arıtmaya geliyor. Burada kum filtreli arıtma. Burada iki ünite var. Birinci ünite, ikinci ünite. İki ünite saatte 360 metreküp suyu arıtıp ardından şebekeye gönderiyoruz. Bu da günlük 8 milyon 640 metreküp suya tekabül ediyor. Karşılığı da 80 bin nüfus. Buyurun. Hatta şöyle bir arkadaşlarla atamızın huzurunda bir fotoğraf alalım. Buyurun arkadaşlar. Gelin gelin gelin.
Tümüyle dijital bir tesis arkadaşlar. Burada yönetim odası burası ve
Ro 1 ve Ro 2 tüm
iki tane ünite çalışıyor. Birinci ünite, ikinci ünite. Buradaki giren suyu, çıkan suyu değerleriyle birlikte depolara gönderiyor. Şu anda Hamidiye Mahallesi'nin depolarına gönderiyor. Şu anda %91, %88'lik bir doluluk oranı var.
%95 doldu.
Buradaki ham su deposundan, yani buradan arıtılan su Hamidiye Mahallesi için buradaki depoya geliyor ve buradan bu depodan da yukarıya, buradan da Hamidiye Mahallesi'ne gidiyor.
Tam yukarıya.
Bu Hamidiye Mahallesi'nin
Burası da Boğazkent ve Cumhuriyet Mahallesi'nin deposu.
Boğazkent ve Cumhuriyet'in şu andaki depolarımızdaki doluluk oranı da %85 civarında tanklarımızda suyumuz var. Buyurun lütfen. Burada isterseniz hep beraber TC'nin altında da bir fotoğraf alalım.
Yok
Evet.
Hüseyin Bey maşallah diyor.
Alan dar oldu.
Efendim?
Alan çok dar.
Hüseyin Bey maşallah.
Hadi bakalım.
Evet. Burada da atamızın izinde belediye, Kepez Belediyesi atamızı buraya yansıttık. Burası arkadaşlar tesis sorumlumuzun odası. Burada da tesisimizde bir çevre mühendisimiz, bir laborantımız var. Kızlarımız nerede? Haydi bakalım kızlarınızı görev yerinize. Arkadaşlar günde her gün 3 kez tesisler burada numune alıyorlar ve arkadaşlar çevre mühendisi arkadaşımız ve laborant arkadaşımız bu değerleri sosyal medya hesaplarımıza paylaşıyoruz. Ve bir laborantımız ve bir de çevre mühendisi arkadaşımız.
Emine Hanım. Müdür Hanım değil mi?
Bilal Hanım, var mı sorunuz? Peki. Ve
Başkanım bir su içiyor burada.
hadi bakalım bana bir bardak su verin de ben de içeyim bakalım.
Geliyor mu bardak?
Evet. Eskiden koyduğumuzda kireçten dolayı biliyorsunuz ki böyle beyaz bir su çıkıyordu. Şimdi çok net. Evet. Hayırlı olsun. Gururla içebiliriz. Teşekkür ediyorum. Evet, sizi tesisimizin dışına alalım. Hep beraber bir anı, hep beraber bir anı fotoğrafı çekelim. Buyurun lütfen. Haydi buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Trafomuz ve evet, buyurun arkadaşlar. Biraz daha öne çıkalım. Evet, buyurun arkadaşlar, buyurun. Evet, buyurun arkadaşlar, tamam mı? Kepez Belediyesi atasının izinde ve onun o ünlü sözünü biz de burada paylaşmak istedik. Vatan sevgisi ona hizmet ile ölçülür. Kepez'imize hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar katıldığınız için.